Merhaba arkadaşlar, Burçlar Tarot ve Astroloji kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bir sonraki videolar için bildirimleri açmayı, açıklamalar kısmında bulunan Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Ben oralarda da burçlar, tarot ve astroloji üzerine yorumlar yapıyor oluyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün evinizdeki <clears throat> ve kendinizde bulunan tüm kötü enerjileri atmak için bir şifa çalışması yapıyor olacağız hep birlikte. Arkadaşlar, öncelikle üzerinizde ve evinizde kötü enerjilerinizi atmak için bu duruma inanmanız ve kendinize güvenmeniz gerekir. Tabii ki aynı zamanda bu durumun dini inançlarla da ilgisi vardır. Yani söylemek istediğim şu: biz insanlar kimseyi ama hiç kimseyi dini inancıyla yargılayamayız. Yargılayamayacağımız için de bu doğrultuda inandığınız dinle ilgili, yani inandığınız <clears throat> dini doğrultuda gerçekleşecek olan şifa çalışması yapmanız tabii ki mümkün. Yani daha anlaşılır olsun diye bir örnek vereceğim sizlere. İnandığınız kaynak neyse ona bolca dua edin. Tabii ki öncelikle şifalanma noktasında öncelikli olarak duadır arkadaşlar. İnandığınız kaynağa dua etmeniz gerekir. Bolca dua etmeniz gerekir. Tabii ki bu noktada <laughs> benim dini inancımı sorgulayacak insanlar da olabilir. Tabii ki dediğim gibi kimsenin dini inancını yargılayamaz. Ancak ben Allah'tan başka hiçbir varlığa inanmıyorum sevgili arkadaşlar. Peki bunu neden söyledim ya da neden söyledin diyebilirsiniz. Burada herkese, yani her dinden insana, onları kesinlikle yargılamadan arkadaşlar, herkese hitap etmek istiyorum. Bu yüzden böyle bir açıklama getirdim sizlere. Sizler de bilirsiniz ki Allah yolunda giden hiçbir kimseye ve hiçbir kimse hiçbir kimseyi dini inancıyla yargılayamaz arkadaşlar. O yüzden şifa çalışması yaparken bu durum bir nevi de bununla alakası olduğu için bu şekilde başlamak istedim.
Evet, o zaman artık konumuza başlayabiliriz. Öncelikle bu videoyu izlerken özellikle kendinizi rahat hissedeceğiniz bir yerde olmanız gerekir arkadaşlar. Bu anlamda size en iyi gelecek, en rahat gelecek yerde tabii ki evinizdir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi yavaş yavaş ben de sizlerle birlikte başlamış oluyorum. Önce derin bir nefes alalım. 3 kere alacağız bu nefesi. Özellikle diyafram nefesi almayı biliyorsanız bu çok çok daha iyi olur. Çünkü diyafram nefesi tamamen temiz oksijendir ve bu sizler için iyi bir başlangıçtır arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız 3 kere derin nefes alın. 3. nefesi aldıktan sonra biraz tutun. Şöyle 7-8 saniye kadar. Ne kadar nefes alırsanız, ne kadar derin derin nefes alırsanız, özellikle diyafram nefesi kullanabilirseniz, kullanmayı da biliyorsanız, bu sizin için çok çok etkilidir sevgili arkadaşlar. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, kendinizi şu an kenetliyorsanız, lütfen şu an kendinizi kenetlemeyin. Dik durun, dik oturun. Kollarınızı rahat bırakın. Şimdi benimle birlikte şunları söyleyeceksiniz sevgili arkadaşlar. O yüzden söylediklerimi tekrar edin. Ben yavaş yavaş sizlere aktarmış olacağım. Bu noktada söylediklerimi tekrar ederseniz bunlar sizin için çok iyi olacaktır sevgili arkadaşlar.
Evimde ve kendimde bulunan, üzerimde bulunan, beni kötü etkileyen varlıklardan ya da kötü etkileyen durumlardan şu an itibariyle vücudumdan, kendimden, evimden atıyorum. Bu duruma niyet ediyorum. Evimde ve kendimde bulunan, üzerimde bulunan, beni kötü etkileyen varlıklardan ya da kötü etkileyen durumlardan şu an itibariyle vücudumdan, evimden, kendimden atıyorum. Bu duruma niyet ediyorum. Evimde ve kendimde bulunan, üzerimde bulunan, beni kötü etkileyen varlıklardan ya da kötü etkileyen durumlardan şu an itibariyle vücudumdan, evimden, kendimden atıyorum. Bu duruma niyet ediyorum. Tüm kötü düşüncelerimi, tüm olumsuz düşüncelerimi şu an itibariyle üzerimden atıyorum. Bu duruma niyet ediyorum ve bu durumu Rabbime iletiyorum. Eğer bir inancınız yoksa inandığınız kaynağa bu durumu iletiniz sevgili arkadaşlar. Bunu da burada söylemek istiyorum. Bizler kimseyi dini inancıyla yargılayamayız. O yüzden her dini inanca uygunu yapmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, tekrar derin bir nefes. Kalabalıklaşmış, beni olumsuzluğa iten, bana İyi gelmeyen her şeyi şu an itibariyle üzerimden ve evimden atıyorum. Kendi sakinliğime ve içimdeki sevgi enerjisine inanıyorum. Tüm olumlu enerjileri şu an itibariyle kendimde topluyorum. Evreni seviyorum. Evreni sevgiyle kucaklıyorum. Beni olumlu yönde etkileyen insanlarla olmaya niyet ediyorum. Bu durumu kabulleniyorum. Kötü enerjilerimden arınıyorum. Evimi hiç boş yer kalmayacak şekilde olumlu enerjiler, olumlu düşüncelerle temizliyorum. Evimi hiç boş yer kalmayacak şekilde olumlu enerjilerle, olumlu düşüncelerle temizliyorum. Evimdeki kirli olan havayı temizliyor ve bu duruma niyet ediyorum. Eğer gözlerinizi kapatmak size iyi gelecekse şu an gözlerinizi yavaş yavaş kapatabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kapattığınız zaman eğer gözlerinizi kapatmak size iyi gelmiyorsa, bir korku, bir heyecan geliyorsa lütfen şu an gözlerinizi kapatmayın, gözlerinizi açın. Negatif enerjileri artık bana ve içime bir daha uğramayacak şekilde, aynı zamanda evime, iç benliğime bir daha uğramayacak şekilde üzerimden atıyorum ve bu duruma niyet ediyorum.
Bir daha iç enerjime, içsel enerjime, evime, kendime uğramayacak bir şekilde tüm olumsuz, negatif, bana iyi gelmeyen her şeyi şu an itibariyle atıyorum. Evimin daha fazla güneş ışığı almasına ve bu güneş ışığının evimi ve beni temizlemesine, beni arındırmasına izin veriyorum. Evimin daha fazla güneş ışığı almasına ve bu güneş ışığının evimi ve beni temizlemesine, beni arındırmasına izin veriyorum. Ben kendime inanıyor ve güveniyorum. Arındığıma ve şu anda olumsuz olan enerjimin ve olumsuz olacak enerjilerimin üzerimden ve evimden uzaklaşıp gittiğine inanıyorum. Tüm çakralarımı açık bir vaziyette, eğer değilse şu an itibariyle çakralarımı açmaya izin veriyorum. Tüm çakralarımı şu an itibariyle açıyorum, temizliyorum. Evet, şimdi derin bir nefes alıyoruz. Endişelenmiyorum, gergin değilim. Şu anda tüm olumsuz, bana ve evime iyi gelmeyen enerjileri attım. Ve evrende olan tüm olumlu ve iyi enerjileri kendime ve evime aktardım.
Rahatım, pozitifim, olumluyum ve her zaman sevgide kalabilirim. Rahatım, pozitifim, olumluyum ve her zaman sevgide kalabilirim. Kalıyorum ve kalacağım. Evet sevgili arkadaşlar, eğer gözleriniz kapalıysa şu an itibariyle yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, İnşallah sizlerle birlikte güzelce şifalanmış olduk diyelim. Bunu yaptığınız zaman odaklanmanız da inanın çok çok daha iyi olacaktır. Çünkü odaklanamama, tabii ki her anlamda odaklanamama, biraz da böyle olumsuz düşüncelerden, kötü enerjilerden, üzerinizde bulunan kötü enerjilerden kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar. Bu noktada şunu da belirteceğim. Dini inanç kısmını belirtmek istiyorum özellikle. Dediğim gibi kimseyi dini inancıyla yargılayamayız sevgili arkadaşlar. Bu noktada bu durumun birazcık da tabii ki dini inançla da çok fazla ilgisi vardır. Özellikle tabii ki dua etmek, inandığınız kaynağa dua etmek çok önemlidir. O yüzden ben her kesime hitap etmesini istediğim için bu şekilde yaptım. Lütfen sizden de ricamdır. Kimseyi yargılamayalım. Özellikle yorumlarda yazmayalım sevgili arkadaşlar bu konuyla alakalı bir şey. Çok önemli bir noktadır çünkü bu. Benim için de özellikle çok önemli bir noktadır. Zaten şu an tüm negatif enerjilerimizi attığımıza ben canı gönülden inanıyorum. O yüzden böyle bir durum olmayacağına da inanıyorum. Sizleri seviyorum. Siz de kendinizi çok sevin. Evrene böyle sevgi dolu enerjiler verin. O zaman inanın bu durumu daha da çok kendinizde barındıracak ve bulunduracak olacaksınız sevgili arkadaşlar. Canınız sıkıldığında, enerjinizin kötü olduğunu hissettiğinizde açın bu videoyu. Yani 10 dakikada olsa yapmaya çalışın sevgili arkadaşlar. Bunlar size iyi gelen şeylerdir. Evet, eğer tabii ki açma şansınız yoksa, izleyemiyorsanız videoyu da yine bu söylediklerimi kendi yorumlarınızı katarak, dualar ederek bunları gerçekleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Önemli olan niyettir. Önemli olan sevgide kalma isteğidir sevgili arkadaşlar. Evet, kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.